Eğitim öğretim süreçleri yani uzaktan e, online, e, çevrim içi e, olabildiğince ne kadar iyi olabilecekse biz onu yapabiliyoruz. E, kayda değer bir aksamaya e, sebebiyet vermeden bugünlere geldik. E, yani inşallah bu süreç devam etmez tabii ki ama devam etmesi durumunda da bizim bu anlamda eğitim öğretim süreçlerimiz, gerek diğer idari işlerimiz aksamaya sebebiyet vermeden devam ediyor, devam edecek. E, Trabzon Üniversitesi olarak biz bu konuda hala o e, duyarlılığımızı devam ettiriyoruz. Dolayısıyla şu an itibariyle bizim öyle bir sorunumuz gözükmüyor. Bizim bütün e, işlerimizde, planlamalarımızda bu tür yapıların e, devletimizden ve müesseselerimizden, üniversitelerimizden e, uzak e, kalmasına yönelik bütün tedbirleri alıyoruz. O konudaki hassasiyetimiz en üst düzeyde. Şu anda mevcut e, Fatih yerleşkesinde e, eğitim öğretim faaliyetlerimize devam ediyoruz. Dış birimlerimizde e, meslek yüksek okullarımız var. E, Akçaabat'ta biliyorsunuz Güzel Sanatlar Fakültemiz var. Onlar oldukları yerlerde eğitim öğretime devam ediyorlar. Şu anda yedi fakültemiz var. beş meslek yüksek okulumuz var. Bunun dışında uygulama araştırma merkezlerimiz var. Lisansüstü eğitim enstitümüz var. Devlet konservatuvarımız var. Dolayısıyla aşağı yukarı on beşten fazla on beşten fazla akademik birimimiz var. Tabii bir takım böyle yüz yüze çalışmayı gerektiren konuları maalesef tehir etmek zorunda kalıyor. Eğitim biliyorsunuz yani sonuçta e, devlet kurumlarımızın, amir kurumlarımızın e, alacağı karara bağlı bir şeydir. Biz şu anda online eğitimi yine bu kararlar çerçevesinde sürdürüyoruz. E, gönül ister ki şartlar yüz yüze eğitime geçmeye bir an önce elverişli hale gelsin ve e, öğrencilerimizle buluşalım. E, öğrencilerimiz şehrimizi tekrar şenlendirsinler. E, gerçekten üniversite öğrenci olmayınca e, garip düşüyor. Yani e, öğre, öğre, öğrencilerin, öğrencinin eksikliği çok ciddi şekilde her alanda hissediliyor. Ama diğer taraftan da işin başı hani her zaman söylediğimiz gibi sağlık. Yani sağlık yoksa hiçbir şeyin bir anlamı yok. Ee, önceliğimiz sağlık olması lazım. Ee, mevcut şartlarda e, amir kurumlarımız, hükümetimiz bu konuda alacağı e, kararlar neyse o kararlar çerçevesinde biz süreci yönetiriz. Ee, yani bizim yüz yüze eğitim konusunda da her türlü hazırlığımız tamamdır. İdari, akademik e, açıdan eksikliğimiz yok. Şimdi biliyorsunuz yani Trabzon Üniversitesi her ne kadar iki bin on sekizde tüzel kişilik olarak kurulmuş olsa bile e, K T Ü'den ayrılan bölümlerle kuruldu. O açıdan baktığımızda aslında birimlerimiz, akademik birimlerimiz e, oldukça deneyimli bir geçmişe sahip. Buna bağlı olarak da önemli ölçüde bir e, akademik personel e, deneyimli aynı zamanda e, bir kitleye sahibiz. Bu bizim büyük bir avantajımız.
Ancak e, bu değerlendirmeler, e, örneğin işte geçen de yayınlanan iki bin on dokuz e, üniversite değerlendirmesinde bizim e, iki bin on sekizin e, Mayıs'ında kuruldu. Biz iki bin on sekizin Eylül'üne göreve geldik. Dolayısıyla bu değerlendirmeler bütün verilerin elde edilip de ortaya konduğu bir değerlendirme değil. E, onu inşallah önümüzdeki sene göreceğiz. Yani iki bin on dokuz şeylerini iki bin yirmide, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi birde olacak şekilde değerlendiriliyor. Dolayısıyla önümüzdeki e, bu yıldan itibaren, itibaren daha doğrusu bu verilerin hızlı bir şekilde yukarıya çıkacağını ve üniversitemizin de kısa sürede hak ettiği yer alacağını göreceksiniz. Ya bu konuda hem idari olarak biz e, elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz. Akademik olarak da böyle bir altyapıya sahibiz.
Poster ters asılmıştı ve o poster ters asan memur hakkında soruşturma, idari işlem yapılacağını söylemiştiniz. Ne oldu o konu?
Yapıldı, yapıldı. Yani orada bir kasıt söz konusu değil arkadaşlar. Bu tamamen çok anlık bir hadise. Arkadaşların zaten kendi ifadelerinde de var. Dalgınlığından kaynaklanan ve hemen düzeltilen bir şeydir. Ee, bizim ne üniversite olarak, ne yönetim olarak, ne şahsen e, öyle bir şey bizim aklımızdan bile geçmez. Ee, düzeltildi, gereken açıklama da yapıldı. O konuda e, değerli arkadaşlar, e, yani bize güvenin. Biz Atatürk,
Personel hakkında bir yaptırım oldu mu yani?
Netice, neticelendi mi?
efendim?
Neticelendi mi? Sonuçlandı mı? Personel hakkında bir işlem yapıldı mı?
Tabii sonuç sonuçlandı, gerekli e, şey yapıldı. Gerekli işlem yapıldı. Evet.
Gerekli işlem derken
<laughs> Uyarı yapıldı.
Gerekli,
he? İşten atıldı, ceza verildi.
<laughs> gerekli işlem yapıldı.
Trabzon Üniversitesi'nde şu anda e, kulüplerin, öğrenci kulüplerinin son durumu nedir? Çünkü e, son zamanlarda Boğaziçi Üniversitesi'nde yaşananlar e, toplumun sinirlerini de germiş durumda e, ve bunlar daha çok öğrenci kulüpleri üzerinden gerçekleştiriliyor. E, bunu biraz açabilir misiniz öğrenci kulüplerini Trabzon Üniversitesi'nde?
Ya bizde de e, öğrenci kulüpleri var. E, tabii şu anda öğrenci olmadığı için e, faaliyetleri aktif olarak e, gözükmüyor ama bu dediğiniz bağlamda şu anda bizde bir sorun gözükmüyor. E, dolayısıyla yani e, Boğaziçi Üniversitesi'ndeki e, hadiselerle şu anda biz üniversite olarak yani tabii üzücü hadiseler, bunları tasvip etmek mümkün değil ama üniversitemizin kulüpleriyle e, bunların bir ilgisi şu an itibariyle e, söz konusu değil.
Konuyu biliyorsunuz. Trabzon Üniversitesi'nde büro personeli almak için İHA pilotu şartı koşuldu.
Evet.
İlana bir kişi başvurdu, altmış üç K P S S puanı ile göreve seçildi.
Evet.
Evet. Şimdi bu olay tabii e, enteresan. E, yani şimdi şöyle, e, İHA pilotu falan dendiği zaman sanki uçak pilotu gibi algılanıyor.
Var, böyle bir şey var mı? İnsansız hava aracı işte.
Bunun, e, bunun şeydeki teknik olarak adı bu. E, aslında olay şu bizim bildiğimiz basit droneler. O. Niye öyle? Çünkü yani biz yeni bir üniversiteyiz. E, bize e, yerleşke planlıyoruz. Yerleşkemizde bir takım e, altyapı çalışmalarımız var. Yani buralarda bize teknik eleman lazım. Bizim Yapı İşleri Daire Başkanlığımız var. Burada teknik personele ihtiyacımız var. Dolayısıyla böyle bir drone kullanabilecek bir elemana ihtiyacımız var. Bunu drone diye yazamıyorsunuz oraya. O şekilde yazma durumundasınız. Teknik adı böyle geçiyor çünkü. Dolayısıyla olay bundan kaynaklanıyor. Yoksa bunun dışında zannedildiği gibi biz yani uçak pilotu talep etmiş değiliz.
Muhakkak şüphemiz yok iyi niyetinizden.
Evet. Evet.
Ancak muhakkak bu vatandaş tarafından soru işaretlerini de beraberinde getiriyor.
Ya bu şimdi haklı pay şurada, yani işin ayrıntısını bilmediği zaman vatandaşımız o zaman düşünüyor ki bunlar pilot arıyor, ne, ne alakası var pilotun falan diye. Yani halbuki olay, yani oraya drone yazamıyorsunuz. Bunun teknik adı insansız hava aracı kullanmak pilot.
İyi ya. İnsansız hava.
Burası tarihi bir bina olduğu için rahat da çalışamıyorsunuz.
Evet. Evet, rahat rahat çalışılamadı ama bize hocam pandemi yaradı mesela. Bu pandemi sürecinde kapalı olması bizim işlerimizi de çoğaltlaştırdı.
Tabii. Tabii yani çalışma ortamını rahatlattı.
Ortamı da rahatlattığı için bir an önce hocam bitirmiş olduk. Şimdi ufak tefek şeylerimiz kaldı. Bu dolaplarımızı, tarihi dolaplarımızı müze haline getireceğiz.
Evet. Bunlar çok güzel. Bunlar ayrı bir dünya yani.
Yani sizin de hocam varsa daktilo, fotoğraf makinesi, o gibi şeyleri koyacağız. İsimlerini de arkadaşların altına yazacağız.
Evet.
Yani mini müze yapacağız burada.
Ki